Üniversite sınavlarına hazırlık sürecinde ücretsiz online deneme sınavları ile öğrencilerin yanında olan Yenişehir Belediyesi, üniversite adaylarını tercih dönemlerinde de yalnız bırakmıyor. Tercih danışmanlık hizmetiyle Yenişehir Belediyesi öğrencilerin ilgi alanlarını ve yeteneklerini keşfetme, kendileri için doğru mesleği ve üniversiteyi belirleme konularında yaşanan kafa karışıklığını gideriyor. Yenişehir Belediyesi Akademi'ye tercih danışmanlığı hizmeti almak için başvuran öğrencilere kariyer eğilim testi de uygulanıyor. Danışmanlık hizmeti alan öğrencilerden Tayfun Kandır, tercih sürecinin öğrenciler için zor olduğunu fakat Yenişehir Belediyesi'nin verdiği bu danışmanlık hizmeti sayesinde yaptığı tercihlerin daha doğru olacağını söyledi.
Üniversite sınavları biz öğrenciler için çok zorlu bir süreç. Hele ki bu pandemi döneminde bu süreç daha da zorlu. Bu dönemde Yenişehir Belediye'miz bizi bırak, yalnız bırakmadı ve e, akademi eğitimde bizler için tercih masası kurdu. Onun için Yenişehir Belediye'mize ve Sayın Abdullah Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte bize destek oldu. Eli, ellerinden geleni yaptılar. Çok teşekkür ederim. Bu süreç biz öğrenciler için çok zor. Hele ki şu süreçte bizlerin bu seneki yapacağı tercih ilerideki geleceğimize dokunacak. Yenişehir Belediyesi de bize ellerinden geldiği kadar destek oluyorlar.
Üniversite adaylarından Anıl Solunoğlu ise yapılan bu uygulamanın yararlı olduğundan bahsederek Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit'e teşekkür etti.
Ee, bence bu uygulamanın yararlı olabileceğini düşünüyorum. Sonuç olarak e, imkanı olmayan ya da bu tür durumlarda tercihlerle yanlış yönlendirebilen bir sürü öğrenci var. Bunun adına bu konularda doğru e, yönlendirilmesi gereken iyi kapasiteli öğrencileri doğru bir şekilde yönlendirme amacıyla güzel bir adım atıldığını düşünüyorum. Öğrencilere doğru bir şekilde yönlendirme olabileceğini düşünüyorum. Sonuç olarak bir sürü kapasitesi yüksek olan öğrencilerin yanlış yönlendirmeler sonucuyla istemediği meslekleri yaptığını ve istemediği e, mesleklerle de hayatını devam ettirdiğini görüyoruz. Bu noktada öğrencilere üniversite seçimlerinde iyi bir e, yol göstericisi olduğunda kapasitelerinde ve istediği meslekleri yaptığında mutlu bir hayat sürdürebileceklerini düşünüyorum.
Tercih danışmanlık hizmeti almak isteyen öğrenciler sıfır üç yüz yirmi dört üç yüz yirmi yedi kırk altı kırk telefon numarasını arayarak randevu alabiliyor. Tercih işlemleri on dört Ağustos iki bin yirmi tarihinde saat yirmi üç elli dokuzda sona erecek.